İçişleri Bakan Yardımcısı İsmail Çataklı aylık basın bilgilendirme toplantısında Türkiye başta olmak üzere dünya gündemine ilişkin açıklamalarda bulundu. Temmuz ayına ilişkin verilerin paylaşıldığı toplantı öncesinde Çataklı, Beyrut'ta bir limanda meydana gelen patlamaya ilişkin hayatını kaybedenlerin yakınlarına başsağlığı diledi. Kurban Bayramı'na ilişkin alınan önlemlerde 30 Temmuz ve 3 Ağustos tarihleri arasında gerçekleşen kazalara yönelik Çataklı, bayram tatilinde 29 ilde 44 ölümlü trafik kazasında 60 can kaybı yaşanmıştır diye konuştu.
29 Temmuz 4 Ağustos tarihleri arasında, yani bayram trafiği süresince sizlerin de yakından takip ettiği gibi başta Sayın Bakanımız başta olmak üzere bakan yardımcıları olarak bizler, Emniyet Genel Müdürümüz, Jandarma Genel Komutanımız, Emniyet Genel Müdür Yardımcılarımız, polis ve jandarma baş müfettişlerimiz ve daire başkanlarımızla trafiğin yoğunlaştığı merkezlerde ülke genelinde ayrı ayrı güzergahlarda olmak üzere 162.832 trafik personelimiz ve otobüsleri de denetlemek üzere 718 personelimizle birlikte 7 gün 24 saat esasına göre çalışma yürüttük ve trafik tedbirler aldık. Bütün iletişim kanallarını, bütün personel ve araç kapasitemizi, bütün farkındalık oluşturacak yöntemleri kullanarak seyahat eden vatandaşlarımızı trafik güvenliği ve asayiş konusunda bilgilendirdik. 30 Temmuz 3 Ağustos 2020 tarihleri arasındaki 5 günlük bayram tatilinde 29 ilde 44 ölümlü trafik kazasında 60 can kaybı yaşanmıştır. Can kayıpları en fazla Ankara ilimizde 11, Hakkari ilimizde 6 ve Niğde ilimizde 6 olarak gerçekleşmiştir. Aldığımız ve kararlılıkla uyguladığımız tedbirler sayesinde son 10 yılda motorlu araç sayısındaki %57'lik artışa rağmen aynı dönemde bayram tatillerinde bir güne düşen can kaybı 15'ten 12'ye düşmüştür. 100 binlik araç sayıları esas alındığında %30'luk bir düşüş sağlandığını bu verilerden görüyoruz. Saha çalışmalarımız sonucunda belirlediğimiz ve tedbir aldığımız 17 ildeki 20 kaza kara noktasında ve şehirler arası yolcu taşımacılığı yapan otobüslerde hiçbir ölümlü trafik kazası meydana gelmemiş olması sevindiricidir. Bu bayramda meydana gelen trafik kazalarında yasal hız limitlerinin üzerinde araç kullanma, dikkatsizlik, yorgun ve uykusuz olarak trafikte bulunma, trafiğe olan konsantrasyonun eksikliği, Şerit ve güvenli takip mesafesinin ihlal edilmesinin başta gelen sebepler olarak kayıtlara geçtiğini görüyoruz.
Çataklı, İçişleri Bakanlığı koordinesinde yürütülen iç güvenlik operasyonları çerçevesinde 2020 Temmuz ayına dair verileri paylaştı.
Bu kapsamda Yıldırım 1 operasyonu 13 Temmuz 2020 tarihinden itibaren Cudi bölgesi merkez olmak üzere Şırnak ili kırsalında, Yıldırım 2 operasyonu 19 Temmuz 2020 tarihinden itibaren Cilo bölgesi merkez olmak üzere Hakkari ili kırsalında, Yıldırım 3 operasyonu 26 Temmuz 2020 tarihinden itibaren Ağrı Dağı ve Çemçemadur bölgesi merkez olmak üzere Ağrı, Iğdır, Kars illeri kırsalında, Yıldırım 4 operasyonu 28 Temmuz 2020 tarihinden itibaren Munzur Kutu bölgesi merkez olmak üzere Tunceli ili kırsalında başlamıştır. Temmuz ayı içinde 8'i büyük, 19'u orta çaplı olmak üzere toplam 11.057 kırsal, 1509 şehir terör operasyonu yapılmıştır. Bu operasyonlarda 48 mağara, sığınak ve barınak kullanılamaz hale getirilmiş, 40 adet mayın veya EYP, tam 610 kilogram patlayıcı madde, 60 silah, 9264 adet de mühimmat ele geçirilmiştir. Yapılan operasyonlarda 5'i gri kategoride arananlar listesinden olmak üzere toplam 105 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Bunların 60 tanesi PKK-KCK terör örgütüne, 23'ü DAEŞ, ikisi ise Sol terör örgütüne mensup kişilerdir. Yine Temmuz ayı içerisinde terör operasyonları kapsamında 2108 gözaltı, 325 tutuklama işlemi gerçekleştirilmiş. Tutuklamalardan 105'i PKK-KCK, 188'i ise FETÖ-PDY kapsamında, gözaltıların da 1393'ü FETÖ-PDY, 441'i PKK-KCK kapsamında yapılmıştır. Temmuz ayında ekiplerimiz 43 milyon 746 bin 580 adet kök kenevir ele geçirmişlerdir ki geçen aya göre %156'lık bir artış söz konusudur. Yine Temmuz ayında 7 ton 746 kilogram esrar, 442 kilogram skunk, 1 ton 493 kilogram eroin ki bu da geçen aya göre %305 artmıştır. 2 kilogram kokain ki bu ciddi bir olay biliyorsunuz, kokain yakalamaları. 371 kilogram metamfetamin, bu da geçen aya göre %97'lik artış göstermiştir. Çok tehlikeli bir sentetik uyuşturucudur. 634.890 adet ekstazi, bu da geçen aya göre %246 artmıştır.
93.626 adet kaptagon ve 209.255 adet sentetik ecza maddesi bu operasyonlarda ele geçirilmiştir. Uyuşturucu satıcısıyla teröriste aynı muameleyi göstermek noktasındaki kararlılığımızda, tavrımızda en ufak bir sapma söz konusu değildir arkadaşlar. Gençlerimizi bu dertten kurtarmak, bölücü terör örgütlerinin gelir kaynaklarını yok etmek ve bu bataklığı tam anlamıyla kurutmak için her türlü tedbiri almaktan çekinmeyeceğimizi, tüm imkan ve kaynaklarımızı kullanmaya devam edeceğimizi ama mutlaka anne ve babaların, tüm vatandaşlarımızın desteğini, teyakkuzunu ve dikkatini rica ettiğimizi de buradan bir kez daha ifade etmek isteriz. Toplam 1335 operasyon gerçekleştirilmiş, 2076 kişi gözaltına alınmış, 452.801 paket kaçak sigara, 2.864.632 litre kaçak akaryakıt yine bu operasyonlarda ele geçirilmiştir. Vicdanları yaralayan bir konu biliyorsunuz bu. Bakanlık olarak sürekli yeni çözümler üretmeye gayret ettiğimiz, görevli personel sayımızı ve eğitimlerimizi artırdığımız, dijital uygulamalarla acil müdahale kabiliyetimizi artırdığımız bir konu bu. Bu yıl 6284 sayılı kanun kapsamına giren kadın cinayetlerinde hayatını kaybeden kadın sayısı 142'dir. Geçen yılın aynı döneminde bu sayı 193'tü. Yani %26'lık bir azalış söz konusu. Elbette ki bu meselede tıpkı trafik ve diğer meselelerde, hadiselerde olduğu gibi bir rakamın bile bize büyük geldiğini, sıfırı hedeflediğimizi tekrar hatırlatmak isteriz. Bu noktada hemen her açıklamamızda temas ettiğimiz KADES programını burada da sizlere hatırlatmak isteriz. Cep telefonlarını kadına şiddet konusunda bir panik butonu haline getiren bir uygulama bu. Hali hazırda 494.982 kişi tarafından indirilmiş. Gelen ihbar sayısı da 36.535'tir ve bunların hepsine arkadaşlarımız müdahale ettiler. Bunların yaklaşık yarısının ciddi ve tehlike içeren ihbarlar olduğunu analizlerimizden ortaya çıkardığımızı da ifade edelim. Ayrıca aile içi şiddetle mücadele için aile içi ve kadına yönelik şiddetle mücadele büro amirleri kurulmuştur. Daha önce sadece 81 İl Emniyet Müdürlüğümüzde olan bu yapı ilçeler düzeyine yayılmıştır ve şu an 1005 noktada faaliyettedirler. Dolayısıyla buralarda da başvuruda ve şikayette bulunmak mümkün hale gelmiştir ve vatandaşlarımızın bundan çekinmemelerini istirham ediyoruz.